Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Ink Game'deyiz arkadaşlar. Bugün harbiden önemli bir konu var. Ink Game'in geleceği hakkında konuşacağız. Önemli gelişmeler de var. Hani Ink Game oynayanlar bu videoyu harbiden sonuna kadar izlerse hani gerçekten bilgilenirsiniz bu konularda. Önümüzdeki güncellemelerdeki her şeyi neredeyse arkadaşlar paylaştı adamlar, neler geleceğini falan. Ve buna yeni oyunlar falan da dahil yani. O zaman arkadaşlar siz de aşağıdan like atıp abone olduysanız isterseniz uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna geçtik. Gardiyan olmayacağız bugün. Hemen ben şuradan bir tane bandaj alacağım kendime. Lightning God'ı da seçtim tekrar. Bu arada arkadaşlar on yedi kişiyiz. Artık Ink Game'de lobiler dolmuyor. Gerçekten. Ve bunun hakkında da önemli bir gelişme var. Ona da videonun ilerisinde değineceğiz abi. Hemen şu frontman'i geçelim. Bu arada bunun hakkında da bir şey var. Hani bütün her şey paylaşıldı arkadaşlar, neler geleceği dediğim gibi. Evet, şimdi şuradan girelim arkadaşlar. Harbiden şu an oyun on bini zor görüyor. Ciddi söylüyorum. on bin aktifi zor görüyor oyun. Bazen on bin bile görmüyor. beş binlere falan düşüyor. Bunun sebebi, bunun sebebi yok. Ya var da hani konumuz o değil yani. Bugün Ink Game hakkında belki oyun tekrardan canlanabilir. Ne bileyim, adamlar iyi bir şeyler yaparlarsa oyun tekrardan düzelebilir. Onlar hakkında büyük gelişmeler var. Hemen gidelim abi. Abi bu arada hile var ya. Adam karşıda. Baksana. Neyse. Dediğim gibi anlatacağım arkadaşlar videonun ileriki kısımlarında. Bir de emote basıyor orada kanka. Harbiden sen bırak oyunu yani. Şimdi arkadaşlar ben her oyunda böyle iki üç tane söyleyeceğim madde. Çünkü çok fazla var. Ondan fazla var yani. Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? İsmi ne bu adamın? L Z M G. Reportluyorum. Cheating al. Reportladım seni. Neyse arkadaşlar o zaman. Yavaştan anlatmaya başlayayım ben. Hani çünkü fazla beklemek istemiyorum. Bu adamlar zaten savaşıyor orada. Onları bekleyecek halim yok benim. Şimdi ilk maddemiz yeni eşleştirme sistemi. Lobiler full dolacak. Hani eskisi gibi bir oyunda elli kişi falan görebileceğiz. Ya da ne bileyim oyuna girme limiti falan olur büyük ihtimalle. Öyle bir şey yaparlar. Oyunlar eskisi gibi full dolacak yani. Serverlar azalacak büyük ihtimal. Ama onun yanında oyunlar dolacak tamamen. Bu harbiden çok güzel olacak. Çünkü hem böyle sarmıyor çok az kişiyle. Hem de hani serverlar az kişi olunca milletin oynama isteği kalmıyor. Şu adama yolladım ben bir daha. Şu oyun bitsin arkadaşlar, devam edeceğim maddelere. Şu adamlar bir gelse ama. Abi adam öldü. Vallahi yetişemedi, öldü. Doktor olsam kaldırırdım. Aa, burada da biri öldü. Neyse. Abi orada da birisi öldü. Ne oluyor ya? Zaten çok az kişiyiz. Adamlar frontman'in dibinde ölüyor. Neyse. Arkadaşlar o zaman ben anlatmaya başlayayım biraz daha. Devam edeyim yani, başlamayayım da. Şey diyor, yeni bir yakın dövüş P V P oyun modu. Daha fazla game mode sözü vermiştik. Yani practice mod gibi yeni bir tane daha mod gelecek diyor. Hani ben bunun tarafında değilim şahsen. Game mode eklemelerini sevmedim. Eğlenceli de değil çünkü. Yakın dövüş P V P modu diyor. Hani belki T S B'deki gibi yumruklarla falan bir şeyler yapabilirler. Ne bileyim kombol falan bir şey olabilir. Aklıma bunlar geliyor yani şimdilik. Ama çok farklı bir şey de yapabilirler. Bilmiyorum yani. Ya arkadaşlar eğlenceli olsun da hani ne ekliyorlarsa eklesinler yani.
Eğlenceli olsun. Millet oyuna geri dönsün. Ne bileyim oynarken hemen sıkılmayalım. Gerçekten öyle bir şey lazım. Hani böyle gireceksin çıkacaksın versus atacaksın falan. Sıra beklemeyeceksin, ne bileyim oyuna falan girmeye uğraşmayacaksın. Direkt girdiğin gibi orada başlayacaksın. Harbiden güzel olur. Hem oyuncu sayısı da biraz da olsa artar. Evet, yeni Dalgona'ya geldik arkadaşlar. Yeni değil gerçi. Kaç gün oldu? Bir iki üç hafta oldu herhalde yanlış değilsem. Harbiden bayağı bir oldu. Ben fazla oynamadım ama harbiden oyun sıkıyor çünkü. Şuradan alalım. Ne gelecek bakalım. Troll face geldi. Daha önce hiç yapmadım galiba arkadaşlar bunu. Bir de ben niye buradayım abi? Baksanıza. Şu oyun şeylerin üstündeyim ben. Şimdi bu niye bu kadar karanlık? Neyse yapalım şöyle. Hop. Şöyle. Harbiden kolay yani. Adamlar bak şey yaptı. Bunu değiştirdiler tamamen Dalgona'yı. Ben yine birkaç saniyede bitirdim ama. Abi bir de adam çıkmış. Ben çıkacağım şuna. Ben çıkacağım. İtme itme. Abi hayır lan. Lan adam çıktı ya gene. Ben de çıkıyorum arkadaşlar, bakalım yapabileceğim mi? Abi bir saniye. P bastım. Q bastım. Çok zor bu arada. Q bastım. R bastım hadi. Q abi R'ye bastım istemeden. Çok zor ya arkadaşlar. Çok hızlı geliyor. Şimdi Pentatlon'a gidelim. Vallahi oyunda Pentatlon olduğunu bile unutmuşum. O kadardır oynamıyorum ki. Neyse gidelim hemen. Pentatlon'da da arkadaşlar bir iki tane söyleyeceğim size maddelerden. Şimdi girelim şuradan. Evet başladık arkadaşlar. Ben son oyunu oynuyorum galiba. Yani kendi sokmuş beni. Ben buraya girmedim. Oğlum o kadar bekledin. Adam yirmi otuz saniye bekledi arkadaşlar, atamadı. Al öldün işte. Öldü. Yani ne gereği var? Evet sıra bana geldi arkadaşlar. Adamlar yaptı. Siz oraları hızlıca izlediniz gene. Neyse şöyle bir yaptık. iki, üç, dört, beş. Bu da çok kolay ya valla. Hızlıca bitti yani. Şu adamlar ne yaptı ona bakalım. Bu adamlar daha dördü bitirdi. beşi yapacaklar. Neyse ben de size yeni bir gelişmeden bahsedeyim arkadaşlar. Hani yeni bir tane madde. Çok fazla yeni güç diyor. Yanlış hatırlamıyorsam ondan fazla diyor. Hani ondan fazla yeni güç gelecek. Bunların bir kısmı mitik olur, common olur. Yani çoğunuzun alabileceği güçler. Legendary olur, ne bileyim epic olur. Harbiden güzel güçler gelecek gibi. Adamlar oyun hakkında güzel bir şeyler düşünüyorlar. Hani oyun ne kadar on bin oynansa da gerçekten güzel bir şeyler yapacaklar gibi. Motivasyonlarını kaybetmiyorlar harbiden. Helal olsun bunlara. Abi adamlar öldü. Oğlum süre bitti. Abi e, dört kişiyiz biz. Daha Lights Out oynayacağız. Arkadaşlar harbiden dört kişiyiz. Hani bu full lobby olunca, yani bu bahsettiğim şey gelince, videonun başında bahsettiğim, harbiden daha sıkı ink game atacağım. Çünkü benim ink game çekmememin sebebi zaten görüyorsunuz dört kişiyiz. Adam akıllı lobby yok. Hepsi on on beşli bir şeylerde yani. Adam gibi sunucu yok oyunda. Harbiden bu problemleri çözerlerse çok güzel olacak. Bu arada birilerini öldürelim bence. Şöyle şu adama geldim. Şunu ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana bir şey fırlatıyordun. Şöyle öldürdüm seni. Burada da biri var. Geldim sana da. Şöyle vurdum. Abi bunda Phantom Step var ya. Diğerine dalacağım. Şöyle. Abi bu adam, öldürdüğüm adam revive atmış. Arkadaşlar geri gelmiş adam. Şöyle bir daha vurdum.
Oğlum o nasıl tutmadı? Bu arada çatalım map'in dışında benim. Gördüğünüz gibi. Ya birisi benimle V S gelsin ya. V S gelin. Geleceksiniz. V S geleceksiniz. Yoksa böyle ölürsün yani. Ölmedi de ölecek yani.
Wait, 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 wait.
Oğlum ne oluyor? Şuna bakar yani seni öldürmem. Bu kadar. Çıktı arkadaşlar adam oyununa. Revive atmadı bu sefer. Şu adamı da öldürmeyi düşünüyorum. Ama Phantom Step çok güçlü ya. Bunu da öldürdüm. Diğeri nerede? Arkadaşlar diğeri nerede bilmiyorum da. Vallahi iki kişi kaldık şu anda. Bu adamla beraber. Arkadaşlar bence hani ne oynayalım iki kişiyle? Adam Hide and Seek'e bastı. Ben de Hide and Seek'e basayım. Bir şey olmaz yani. Gidelim arkadaşlar şimdi. Hide and Seek'te de baya bir şey anlatacağım size. Yani hani yeni gelecek şeylerden falan. Harbiden baya güzel şeyler. Ben ne oldum? Kırmızı oldum. Ben mavi olsaydım ya. Mavi versene bana. Mavi ver. Değişelim. Oğlum değişmesen de öleceksin. Değişsen de öleceksin. Bir şey değiştirmiyor yani. Bu ne? Evet geldim arkadaşlar. Abi geldiğim gibi buldum seni. Geldiğim gibi buldum. Geldiğim gibi buldum. O, o maviyi bana verecektin. Kendin kaşındın. Harbi söylüyorum. Kendin kaşındın. Gel buraya, öldün, öldün, bu kadarsın. Maviyi verseydin bana hani, bu kadar kolay olmasaydı. Arkadaşlar şu anda tek kaldım oyunda. O zaman ben anlatmaya başlayayım size. Misket oyunu diyor arkadaşlar. Dizideki, sezon birdeki misket oyunu. Büyük ihtimalle taktiksel oyunlar olacak, zeka oyunları olacak. Bir de şansa dayalı oyunlar olacak. Yani ikisinin karışımı olacak. Böyle bir şey olacak yani misket oyunu. Yakın zamanda gelir diye düşünüyorum. Onun haricinde Rebel Rework var. Bu Rebel Rework de arkadaşlar, Rebel kökten değişecek. Ne bileyim oynanabilir frontman gelecek bunun yanında. V I P rolü gelecek. Tamamen değişecek yani Rebel. Rebel sistemini kökten değiştirecekler. Bunun yanında cutscene kısaltmaları var. Bu da arkadaşlar hani arada bir frontman geliyor ya oyun esnasında. Lobideyken falan geliyor ya. Bu da oyunun işte süresini uzatıyor. Millet sıkılıyor. Büyük ihtimalle bunları kaldıracaklar. Devam edelim arkadaşlar. Oyun bitiyor şu anda. İnşallah beni şey yapmaz. Hani direkt final oyununu bitirmez. Anladınız işte, anlatamadım da. Şimdi bir diğer kişi arkadaşlar. Admin Abuse Rework. Yani Admin Abuse sistemi tamamen değişecek. Bunu nasıl yaparlar? Yani benim aklımda bir şeyler var. Nasıl yaparlar? Büyük ihtimal şey yaparlar. Hani P-Bird falan dönebilir diye düşünüyorum. Admin Abuse'da çok daha fazla ödül verebilir. Böyle bir şeyler düşünüyorum. Ama adamlar kendisi yapacak yani. Şimdi oylama olarak Jump Rope verirdim normalde. Ama çok Glass Bridge veresim var. Neden bilmiyorum valla, bir şey veresim var da. Bir şey vereceğim zaten, o kesin de yani. Arkadaşlar Glass Bridge verdim. Vallahi bak riske attım. Jump Rope veririm normalde, Glass Bridge verdim. Tek başıma bakalım yapabilecek miyim? Bu arada son iki tane maddemiz kaldı. Videonun sonunda özetle geçeceğim bu arada bütün hepsini. Yani şu ana kadar okuduğumuz bütün her şeyi özet geçeceğim videonun sonunda. Hemen gidelim Glass Bridge'e. Abi şu arka kısım kar olmayınca valla bir değişik geldi arkadaşlar. Hani tertemiz ya, kar olmayınca bir değişik geldi bana. Neyse şimdi gidelim. Abi inşallah ölmeyiz. Giderken hemen şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Gelecek şeylerden. Son iki tane kalan maddede rework arkadaşlar.
Şöyle geldik. Şöyle şöyle korkuyorum bu arada. Ölürsem hani doktor da değilim. Şimdi arkadaşlar maddelerimizden bir tanesi Tug of War Rework. Yani Tug of War da tamamen değişecek. Dalgona gibi. Sistemleri değişir büyük ihtimalle. Basma olayı değişir. Ne bileyim bir şeyler ekleyebilirler. O değişecek yani, o güzel olacak. Şöyle geldik. Ne yapabiliriz? Abi üç tane kaldı, hadi ölmeyelim. Şöyle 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 yaptım. Evet vallahi ölmedim, güzel oldu. Evet şimdi devam edelim oyunlara. Soruya bak yani, rebel mi yapacağım bir de? Eğer piti kassaydım rebel yapardım. Ama zaten iki tane mitim kaldı çıkmayan. Bir teleporting gambit kaldı, bir de Quicksilver kaldı. Nerede? Burada. Evet arkadaşlar gelecek bir sonraki şey de bu da bir rework. Yani bu da bir rework içeriyor. Bu da Jump Rope rework arkadaşlar. Jump Rope tamamen değişecek gene. Dalgona'da ve Tug of War'da olacağı gibi. Dalgona'da oldu gerçi de. Hani Tug of War'da olacağı gibi bu da bir rework. Jump Rope kökten değişecek. Şu denge sistemi değişir büyük ihtimalle. Sonra birkaç bir şey eklerler. Bilmiyorum yani tam. Bu arada tek başıma Mingle oynayacağım bakalım. Gerçekten bomboş şu anda, kimse yok. Tek başıma oynayacağım. Bu arada maddeler bitti arkadaşlar. Hani hepsini okudum zaten. on tane falan madde var arkadaşlar. Gelecek şeylerden. Adamlar bunları paylaştı. Bu arada kimse yok ya. Vallahi sarmıyor böyle. Keşke adamlardan birkaçını öldürmeseydim. Burada falan öldürdüm. Sarmıyor çünkü böyle. Neyse. Hemen bir tane odaya girelim abi. Şöyle girdim. Kapıyı da kapadım. Evet beni şu anda direkt finale atıyor arkadaşlar. Final oyunu da oynatmayacak bu arada. Direkt oyun bitecek yani. Benim bildiğim öyle en azından. Çünkü hep öyle oluyordu. Evet direkt animasyona soktu. Dediğim gibi. Neyse arkadaşlar o zaman lobiye geçelim. Ben orada da size bütün gelecek şeyleri anlatayım. Özet geçeyim yani şu ana kadar okuduğumuz her şeyi. Evet arkadaşlar şimdi lobiye geldik. Ben burada size bütün gelecek şeylerden bahsedeceğim. Yani video boyu okuduğumuz bütün her şeyden bahsedeceğim. Şimdi yeni eşleştirme sistemi. Lobiler tamamen dolacak. Bu çok iyi olacak harbiden. Bütün oyunlar dolacak yani elli kişiyle falan oynayacağız. Bunu söyledik. Yeni yakın dövüş P V P oyun modu. Daha fazla game mode sözü vermiştik diyor. Bu da gelecek. Bunu da söyledim. Hatta bunun map'inin resmi de var arkadaşlar. Onun map'ini de koydum ben şu an ekrana. Çok fazla yeni güç, ondan fazla diyor. Bu da çok güzel olacak. Yeni güçler gelecek oyuna. Misket oyunu. Bu da çok güzel olacak. Yani bütün her şey çok güzel olacak diyorum da harbiden olacak yani. İki tane falan modu olur büyük ihtimalle bunun. Misket oyununun. Rebel Rework. Bundan da bahsettim. Bunun yanında Frontman gelecek. Oynanabilir Frontman. V I P'ler gelecek. Bu da güzel. Cutscene kısaltmaları var. Yani ara sahneler, animasyonlar. Bunlar kısalacak. Bu da güzel. Admin Abuse Rework olacak. Tamamen değişecek. P-Bird'lar falan gelebilir. Tug of War tamamen değişecek. Bir de son olarak Jump Rope tamamen değişecek. Yani böyle arkadaşlar tamamen gelecek şeyler. Güzel olur mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle olur. Adamlar güzel yapabilirlerse. Oyun biraz da olsa canlanabilir. Neyse arkadaşlar o zaman. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bu videoda sizlere Ink Game'e yeni gelecek şeylerden bahsettim. Harbiden çok güzel şeyler. Oyunun geleceği hakkında da önemli gelişmeler. Siz de bu tarz videolar için aşağıdan like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.